Danimarka'dan üç senelik Schengen'i nasıl aldık?
Şimdi beni Instagram Reels'larına sıkıştırdın. Ben senin kadar <laughs> kısa ve öz bir şekilde ifade edebilen bir insan değilim.
Evet.
O yüzden e, dedim ki döndür ya kamerayı. Yatay döndür ki şöyle bir rahat rahat konuşalım yani.
Noyan başlıyor ve susmuyor arkadaşlar. Ama şey diyorum ya, kısa kes Reels dediğin şey daha kısa daha kısa. Bir bakıyoruz on beş dakika olmuş video. Neyse. Şimdi dedik ki bunu YouTube'da uzun uzun koyarız.
Konuş.
Herkes de bütün soruları böyle açıkça, daha böyle detaylıca dinlemiş olur.
Aynen.
Şimdi başlıyoruz. Yine böyle hızlı hızlı tak tak gidelim. Sonrasında sen yorumlarını yaparsın diye düşünüyorum.
Vallahi yorum yap, ben zaten yaparım. Ama gerçekten bak seni tebrik ediyorum.
Uzatırsın sen.
Yani o Instagram, e, Özlem şunu yapıyor. E, takip hem buradan hem de Instagram'dan takip edenler bilir. Burada tabii vlogları biz yapıyoruz. otuz dakikalar, kırk dakikalar. E,
Kolay bunu yapmak. Arda arda yapıştır video.
yani kolaylığı zorluğun değil ama arkadaşlar dikey formatta e, otuz saniyelerde, bir dakikalarda içerik üretmek böyle bir şey yok. Gerçekten çok zor. Gerçekten tebrik ediyorum seni.
Evet, teşekkür ederim.
Ee, bak bunu anlatırken bile yani kısa anlatamıyorum yani.
Ben mesela diyorum ki bak şu an iki dakika olacak neredeyse, giremedik videoya.
Aynen. Evet. Şimdi şöyle, tamam, sorulara geçmeden önce e, gerçekten bu vizede Özlem Danimarka üzerinden e, başvurma konusunda çok istekliydi.
Başlıyorum. Evet.
E, bu dönem Danimarka'nın hep işte çok iyi uzun kasket kuralına özellikle uyaraktan vize verdiği e, konuşuldu.
Çok fazla paylaşıldı.
Evet, çok fazla konuşuldu.
Çok fazla içerik üretildi. E, tabii ki de olumlu sonuçlar bizi de cezbetti. Ama şöyle bir şey de oldu. Çok fazla yoğunluk oldu.
Evet, bu aynı zamanda risk de doğuruyor. E, çünkü gerçekten konsolosluklar bir noktadan sonra buna yetişemeyecek duruma geliyor. Ki e, genelde insanlar, yani şöyle bir durum var. İtalya, İspanya, Fransa, e, işte Yunanistan, bu tip yerlerden başvuruyor. O yüzden e, diğer ülkelerin konsoloslukları Türklerin, Türkler tarafından özellikle turiste çok alışık olmadıkları için hacimleri çok büyük değil. E, ondan dolayı da bir yoğunluk olduğunda kilitleniyorlar. Ee, o yüzden ben açıkçası Danimarka konusunda biraz endişeliydim. Ee, hani yetişmeyeceği konusunda. Biz vizeye dokuz Ekim'de başvurduk. Seyahat tarihimiz de yirmi sekiz Kasım'da. Ee, normal şartlarda biz burada daha da erken aslında konu, başvuruyorduk ama öyle denk geldi. Çünkü seyahatlerimiz vardı, bir şeylerimiz vardı.
Ve şöyle yirmi sekiz Kasım'da e, son üç gün kala biz artık şey dedik, hani iptal edelim uçağımızı. E, yazık hani.
Yani evet, hafta sonu konuştuk mesela.
Evet.
Yani bekleyelim pazartesi salı bir gelsin iptal ederiz dedik. Pazartesi gözümüzü açtık.
Bana işte S M S, S M S geldi aynen, e, yollanmıştır kargoya diye.
Öğlene doğru.
Öyle olunca tabii bize sardı bir heyecan.
Heyecan sarmaz mı şimdi? Anladınız mı? Cuma seyahat, pazartesi geldi böyle bir bilgi. Gideceğiz mi, gitmeyeceğiz mi? Hadi dedik neyse sonuçlansın, çarşamba iptal ederiz en kötü. Ben de hep olumsuzu düşünüyordum bu arada. Çünkü şöyle bir şey. Ee, çok fazla olumlu da cevap var ama olumsuz da çok var. Böyle çok şok cevaplar alan da var böyle. Ee, Schengen hani üç gün dört gün girişler falan da var. Ya da ne bileyim red de çok var. Ee, o yüzden çok aradaydım. Bir de ben Danimarka'yı çok istemiştim. Noyan'a hani bu konuda çok baskı yaptım.
Biz çünkü bir de bu arada aynen bir de yani gerçekten hani biz Danimarka'ya e, kısmet olursa işte e, gideceğimiz dördüncü gidişimiz olacak.
<laughs> Çok fazla giriş.
E, yani İskandinav ülkeleri biz gerçekten çok seviyoruz. Yani beni e, Avrupa'da tek bir şehre, iki bir şey, iki şehre.
Defalarca götürebilirsiniz.
Aynen yani iki şehre defalarca götürebilirsiniz. Bir Kopenhag, diğeri Stockholm. Ee, yani bana deseler ki hani Avrupa'da tek ülkeye gideceksin. Hani ben bu ülkeleri isterim. Ee, o yüzden hani dördüncüye giderim, sekize giderim, ona giderim. Hiç fark etmez. Ee, çoğu insanın da garip geliyor çünkü. Ee, değil mi? Hani öyle diyorlar yine mi Kopenhag'a gideceksin?
Evet.
Abi seviyorum yani.
Yani kaç günde sonuçlandığın özeti şu.
Aynen.
dokuz Ekim'de başvurduk. dokuz Ekim'den sonra bize cevap yirmi dokuz, yirmi dört Kasım'da geldi. E şimdi üç gün sonra seyahatimiz var yirmi sekiz Kasım'da.
yirmi beş Kasım'da da teslim aldık.
Evet.
yirmi beş Kasım'da pasaportları teslim aldık.
Çünkü Ankara'dan İstanbul'a geldi.
Aynen.
Hani belki Ankara'daysanız gün içinde çat diye cevap gelir.
İstanbul'da yok.
Yani o, o detayı bilmiyoruz çünkü.
Aynen. Ee, şimdi sorular üzerinden ilerleyelim. Zaten laf lafı açar.
Bütün sorulara cevap verdik ilk kısımda.
Vlog uzar.
Ee, Danimarka vize başvurumuzu nereden yaptık?
Aynen.
Acenteyle mi yaptık? Özel bir acenteyle mi çalıştık?
Aynen. Burada şöyle farklılık var. İlk önce onu söyleyelim. Ee, konsoloslukların çalıştığı resmi aracı kurumları var. Yani bu ne demek? Konsolosluk diyor ki abi sen bana doğrudan başvuramazsın. Sen önce X şirketine gideceksin. Onlara vereceksin evraklarını. Sonra onlar bize gelecek. Aç aç.
Yok yok, kapattım.
Ama ne oldu?
Miroş.
Aşkım günaydın. Biz de konuşuyorduk. Gel konuşalım. Mira geldi. Ne haber?
Miroş geldi.
Sonra efendim ne diyorduk? Ha. Danimarka'da aracı kurumu V F S arkadaşlar. V F S üzerinden başvuruları kabul ediyor. Bunun haricinde genelde sana şu sorular geliyor. Özlem Hanım işte siz hangi e, seyahat acentasıyla çalışıyorsunuz? Hani biz çok insanlara güvenemiyoruz diyor. Arkadaşlar biz herhangi bir seyahat acentasıyla çalışmıyoruz. Ee, çalışmamamızın herhangi bir sebebi yok. Evraklarımızı kendimiz e, doldurabiliyoruz, toplayabiliyoruz. O yüzden kendimiz bu süreci yürütüyoruz. Ee, hani bu işi ehliyle yapanlar, iyi şekilde yapanlar tabii ki vardır. Ee, hani kimse e, yanlış anlaşılma olmasın. Hani biz bu şekilde ilerliyoruz. Yani Aradaki fark tamamen budur. Siz eğer bir seyahat aracı, e, acentasıyla çalışsanız da o resmi kurumu olan Danimarka'nın V F S ise gidecek V F S'ye evraklarınızı verecek. Bu mesela Almanya'da, İtalya'da İDATA, değil mi?
Hı hı.
İDATA ile çalışıyor onlar da. Ee, sizin yapmanız gereken şu. Siz bunu nereden bileceksiniz? Başvurduğunuz ülkenin e, resmi konsolosluğunun web sitesine gireceksiniz. O sitede zaten kimle çalıştığını, vize süreçlerini hangi firmayla yürüttüğünü orada yazacaktır. Doğrudan onunla e, süreçleri yöneteceksiniz. Ama tabii ki ben bunlarla uğraşmam, evraklarımı hani biri bana söylesin diyorsanız da bir seyahat acentasıyla çalışırsınız.
Onlar hazırlasın diyorsanız öyle.
Onlar size evrakları kontrol eder, fikir verir, sizi yönlendirir. Hani buna ihtiyaç duyuyorsanız öyle yaparsınız. E, biz buna ihtiyaç duymuyoruz. Aradaki fark bu.
Peki Schengen almak için vize tavsiyelerin var mı?
Valla böyle büyük büyük laflar etmeye gerek yok. Ee, zaten e,
Çünkü biz zamanında red de almış insanlarız diyormuşum.
aynen ya, bakın şöyle bu, bu benim bakın bu benim hazırladığım evraklar arkadaşlar.
Bu kadar seyahat eden insanlar olarak.
Bu sadece benim bu arada. Ee, mesela bu benim güzel kızımın evrakları. Şimdi ben Mira'nın evraklarına bu kadar ne koyuyorum mesela? Bak bunlar babacığım, sen ya git gez diye sana bu evrakları koyuyoruz.
Bak.
Ama nerede baba da?
Babaanne.
Baba baba burada.
Nerede babaannesi?
<laughs> Şimdi e, büyük büyük laflar etmeye gerek yok.
Bakabilirsin.
Size zaten bir doküman veriyorlar. Bu dokümanda e, toplamanız gereken evrakları, evrakları zaten e, söylüyorlar. Bunları eksiksiz bir şekilde yerine getirmeniz gerekiyor. Daha sonra bazı triklerimiz var. Bunların başında her zaman aynı ülke üzerinden olabildiğince e, aynı ülke üzerinden vize başvurusu yapmanız sizin avantajınızadır. E, biz hep öyle yaptık. Almanya ile ilerledik. Gittiler şu an. Baş başa kaldık. Biz hep Almanya'dan başvuruyorduk. Daha sonra talihsizlik oldu. Bir ret aldık uzun vizelerimizin ardından. Sonra İtalya'dan bir yıllık vize aldık. Ve e, kademeli olarak İtalya bize tekrardan bir yıl verdi. E, sonrasında biz tekrardan İtalya'dan başvurduk ama İtal- başvurmak istedik ama İtalya'da e, korkunç bir e, randevu alamama sorunu e, ortaya çıktı. Böyle olduğundan dolayı da e, sonrasında biz Danimarka'ya yöneldik. Danimarka'ya yönelmemizin sebebi de efendim Cascade kuralına e, uyan ülkelerin ülkelerden başa çekiyordu. O yüzden Danimarka'dan başvurduk. Özetle olabildiğince aynı ülke üzerinden vize başvurunuzu gerçekleştirmeniz, vize kurallarına kesinlikle harfiyen uymanız, girişler çıkışlar ve aldığınız vize e, süresince de olabildiğince e, yurt dışı seyahatlerinizi gerçekleştirmeniz. E, vize geçmişiniz, pasaportunuza o mühürleri vuruyorlar ya, işte o mühürlere bakıldığında e, karşı taraf diyor ki ha tamam bu adam e, seyahat ediyor. E, ama iş için, ama keyfi, turistlik vesaire giriyor, çıkıyor, ülkesine gidiyor, tekrar gidiyor. Hani böyle bir izlenim bırakmak e, vize süre e, vizeyi hem kolay almanızı sağlıyor hem de uzun vize almanızı e, kolaylaştırıyor. O yüzden size e, en büyük verebileceğim tavsiye aynı ülke üzerinden başvurmanız, bol seyahat etmeniz e, olacaktır. Onun haricinde gelen sorulara da şöyle ben bakıyorum. Şu an Özlem Mira'yla kayboldu. Muhtemelen gelmez herhalde. E, banka hesabında e, bulunan e, meblağın arkadaşlar hiçbir önemi yok. E, bunu e, ne yazık ki e, bazı e, kişiler yanlış sizi e, yönlendiriyor. E, belirli ülkelerde evet bazı böyle bir limitler var. Ama inanın bunların hiçbir geçerliliği yok. Günlük şu kadar para tutacaksınız, işte bilmem ne kadar şey yapacaksınız. Arkadaşlar biz yıllardır seyahat ederiz. Ee, inanın e, yani mali durumumuzun hani çok iyi dönemlerinde de başvuru yaptık. Orta olduğu dönemlerde de başvuru gerçekleştirdik. Ee, yani bunun doğrudan bir e, garantisi yok. E, tabii ki de hani e, finansal durumunuzun bazı şeyleri karşılıyor olması tabii ki de geçerli. Ama inanın sizi çok fazla korkutmasın. E, çok parası olup bekar olan birine de vize vermiyor. Örneğin Almanya. Yani orada sizin e, bekar olmanız bile sorun olabiliyor. Bazı ülke e, bir kadının evli olduğu durumda kocasıyla seyahat etmez, etmemesine de takılabiliyor. Hani anladınız mı? Yani bu kadar aklınızın ucuna gelemeyecek e, saçma sapan e, şeylerden dolayı dahi red alabilirsiniz. O yüzden e, finansal tablonuzdan ziyade para giriş çıkışlarınızın belli bir e, düzeyde olması, rutininizin olmasına bakıyorlar açıkçası. E, bir anda e, işte baba benim hesabıma para göndersene, işte vizeye başvuracağım. Bunu sakın yapmayın. Hesabınıza bir anda gelen yüklü bir meblağ karşı tarafı e, korkutacaktır. E, bunu söyleyebilirim. Bunun haricinde e, niyet mektubu. E, niyet mektubu yazın arkadaşlar. Ve bu niyet mektubunun yanında da e, seyahat planı gösterin ekstradan. Yani deyin ki ben mesela bir Ocak'ta seyahat yapacağım. Ben bir de Mart'ın yirmi dördünde şöyle bir seyahat planım var. Uçak bileti rezervasyonu da yaptım deyin. E, bunu niyet mektubunuza yazın. Hatta öğrenci misin? Öğrenciysen kardeşim şunu yaz. Ben Şu şu alanlarla ilgileniyorum, sanata çok meraklıyım, gideceğim ülkelerde şu şu müzeye gideceğim. O yüzden çeşitli kültürlerde bunları deneyimlemek istiyorum. Bunu niyet mektubunuza yazın. Seyahat planlarınızı detaylandırın. Ee, inanın faydası oluyor. Niyet mektubunu taslak olarak almanızın size hiçbir faydası yok. Tamamen kişisel bir yazıdır bu. Ee, içinde bulunduğunuz bireysel durum, ailesel durum, bunları çeşitlendirerekten, detaylandıraraktan niyet mektubunuzu e, hazırlayın. Ben şunu yazıyorum niyet mektubuna. E, ben e, reklam tasarım sektöründeyim. Eşimle birlikte e, seyahat içerikleri üretiyoruz. E, çeşitli örneğin şu şu şirketlerle çalışıyoruz. E, bir kızımız var. Kızımızın farklı kültürlerde e, yetişmesini, farklı diller e, duymasını, e, yani bunlara kadar açıkçası biz yazıyoruz. E, o yüzden e, vizemizin de uzun verilmesini e, talep ediyoruz. Onun haricinde e, gelen sorularda e, çocuklar için aynı süreyi mi veriyorlar? Bu konuda ne tavsiye edersiniz vardı. Şimdi e, biliyorsunuz on sekiz yaş altındaki e, gençlere e, pasaportları beş yıllık süreyle veriyor devletimiz. beş yıllık süre bizler on yıllık alabiliyoruz ama onlara e, beş yıllık e, pasaport veriyorlar. Burada şöyle bir konumuz var. E, zaten bir vize başvurusunda bulunabilmeniz için ülkenize göre değişe, ülkeye göre değişebilse de minimum altı aylık bir pasaportunuzun olması gerekiyor. O yüzden e, ne olursa olsun maksimum pasaport süresinde bir e, pasaportun olması çok önemli. Örneğin Mira'nın biz bu Danimarka vizesine başvururken bir buçuk e, yıllık pasaport süresi vardı. Bu zamana kadar seyahat geçmişimize bakaraktan Cascade kuralına da uyulacağını temenni ederekten bir başvuru yaptığımız için bizim zaten şu an üç yıllık bir vize almamız gerekiyordu. üç yıllık vize al- almayı planladığımızdan dolayı da Mira'nın pasaportunun da minimum o sürede olması gerekiyordu. Biz de eski pasaportunu rafa kaldırdık, Mira'ya yeni bir pasaport çıkarttık. Yeni bir pasaport çıkarttıktan sonra vizeye başvurduk. Ve bu sayede e, Mira'ya da aynı şekilde üç yıllık bir vize süresi e, tanımladılar. E, muhtemelen eğer biz bunu yapmasaydık belki de e, hiçbirimize üç yıllık vize vermeyeceklerdi. Bir yılda tutacaklardı. Ya da e, bize üç yıllık vereceklerdi. E, Mira'ya bir yıllık vize vereceklerdi. E, bunun olması e, çok kötü bir durum olacaktı. Mira için e, sonradan uzatma şansımız yoktu. Tekrardan başvurmamız gerekiyordu. E, ve bu sefer vize sürelerimiz örtüşmeyecekti. Ortaya da gereksiz bir maddiyat ayırmamız gerekecekti.
Mevzular böyle. Şimdi son olarak videonun en başında da Özlem Hacı bahsetmişti işte kasket kuralı diye. Bu kasket kuralını hızlıca bir anlatacağım. İlk önce kasket kuralı nedir arkadaşlar? Kasket kuralı iki bin yirmi dört senesinde e, üçüncü Dünya vatandaşları için Avrupa Birliği'nin e, size bir güzellik yapıyoruz diye çıkardığı bir iyi niyet göstergesi. iki bin yirmi beş senesi içinde hatta e, Türk vatandaşları için bir bildiri yayınladılar. E, Türk vatandaşları da e, Schengen başvurularını yaptıktan sonra aldıkları vizeleri uygun şekilde kullanırlarsa biz onlara uzun vereceğiz vizeyi. Kademeli olarak işte altı ay veriyor. Ondan sonra bittikten sonra işte bir seneye çıkartıyor. Sonra işte üç sene, beş sene vesaire vesaire. Ama bunun belli bir zorunluluğu yok arkadaşlar. Aşağıya ben size resmi kaynağını bırakıyorum. Orada da bunun bir zorunluluk, belli bir yasanın olduğu gibi bir şey söz konusu değil. Bu tamamen dediğim gibi kendi komisyon tarafından e, açıklanan bir bildirge. Bunun zaten detaylarında da görebileceksiniz. Her konsolosluk yine uygulayıp uygulamama inisiyatifi kendilerine bırakıyorlar. Şimdi zaten pek çok içerikte göreceksiniz. Instagram'da karşınıza çıkar. E, Cascade kuralını işte sayesinde şu kadar vize aldım diyen de göreceksiniz. E, Cascade kuralına işte e, uyacağını düşündüğüm için X ülkeye başvurdum. E, işte beş yıl beklerken red aldım. İşte üç yıl beklerken üç günlük vize geldi. Bunları göreceksiniz. Bunlar arkadaşlar her zaman vardı. Her zaman da olmaya devam edecek. Çünkü bu, bu işin belli bir e, günün sonunda e, garantisi yok. Keşke vize zorunluluğumuz olmasa, vize hiçbirimiz almasak ya da alıyorsak da e, parasını veriyorsun. <laughs> beş yıl mı alıyorsun, üç yıl mı alıyorsun, ne alıyorsan al kardeşim. Yani bizler keşke bunlarla uğraşmasak. E, bizim bunları konuşmamız gerekirken e, biz işte bazı kurallara farklı, işte kasket kurallarına fazla tutunmaya çalışıyoruz E, gibi bir durum söz konusu. E, bu kuralı e, biz yıllarca, yani kasket diye bir şey ortada yokken de biz aslında buna uygun e, başvurular gerçekleştiriyorduk. E, Almanya'dan başvurduk, e, vizemizi aldık, tekrardan Almanya'dan başvurduk. Üst üste iki yıl Almanya'dan bir senelik vize aldık. Üçüncüye başvurduk, ret aldık. E, ve iki sene üst üste bir sene vize veren Almanya bize üçüncü vizemizde gidip geri dönmeyeceğimiz maddesini işaretleyerekten evimize posta gönderdi. O yüzden hani bunlar e, böyle aşırı bireysel e, alacak, kişiselleştirecek bir konular değil. E, o anki ona bakan memurun e, gördüğü bir durumdan dolayı zaten ret alıyorsunuz. Hani bariz böyle bir e, sorun, sıkıntı yoksa. E, açıkçası kasket kuralı da e, Bundan ibaret olduğunu düşünüyorum. Eğer siz zaten evraklarınızı düzgün teslim ediyorsanız, çok fazla seyahat ediyorsanız, e, aldığınız vizeleri uygun şekilde kullanıyorsanız, e, zaten e, mantıken hani bırakın herhangi bir kuralı, zaten sizin vizelerinizi uzun kademeli olarak artıyor olması gerekir. E, bunu da böyle bir özetlemek istedim. Ee, yine bunlarla alakalı genel sorularınız varsa her zaman biz bekleriz. Şu an zaten Özlem, Miray'la arkada e, takılıyorlar. E, bana kaldı bütün ihale. Böyleli. Ee, heh, bir de şeyi size söylemek istiyorum. Şöyle de bir konu var. Ee, en çok yapılan hatalardan biri de şu. Vize al- alıyorsunuz. Örneğin ben Danimarka'dan vize aldım. Ee, ben o vizeyle Danimarka'ya giriş yapmadan hop gidiyorum başka ülkeye. Arkadaşlar, yapacağınız en kötü şey bu. Lütfen, hani belki hakikaten size mutlaka ne yapmayın diyecek olursam hani bunu sakın yapmayın. Çünkü bu sizin e, ben X ülkeden vize alır almaz o ülkeye giriş yapmadan Y ülkesine giriş yapıyorsam belki ben o ülkeye sorunsuz girerim ama bir sonraki vize süresi, sürecinizi muhtemelen etkileyecektir. Hatalar yüzünden değil kasket, siz zaten vize alamazsınız. Ee, o yüzden bizim uymamız gereken e, vize kurallarımız zaten baki. E, bizim ilk önce onları halletmemiz lazım. E, zaten bunu onları halledersek ve devamlı seyahatlerimizi gerçekleştirirsek zaten vizelerimizin e, uzamasını bekleriz. Ama tekrar yineliyorum, bu tamamen ilgili konsolosluklarla alakalı. İnisiyatif her zaman onlarda. Ee, ya bir de düşünsenize, size, size siz vize alıyorsunuz. Vize aldıktan sonra e, size bir kağıt veriyorlar. O kağıtta şunu söylüyorlar. E, vizeniz olsa olsa dahi e, gümrük kapısına gittiğinizde ilgili personel sizi isterse ülkeye almaz diyor. Ya da pasaport kontrolüne girdiğimizde niye geldin kardeşim sen diyorlar. Neden geldin diyorlar. Sorgu odasına çekiyorlar insanları. Yani o yüzden hani burada pek çok konu var e, bu konularda. O yüzden hani çok fazla böyle bazı şeylere tutunmamıza gerek yok. E, biz neyin ne olduğunu bilelim. Ona göre başvuruda bulunalım. E, gerisi günün sonunda bu işte e, şanstan öteye gitmiyor. Burası da böyle. Vallahi çok güzel ya. Reels'ta beni konuşturmaya çalıştı Özlemcim sağ olsun. E, Vlog'da ben böyle sabahtan akşama kadar konuşurum. Soru, bunlarla alakalı sorularınız varsa e, lütfen aşağıya yazın. E, biz de e, zaten tüm yorumlara biz geri dönüş yaparız. E, sizden bunları bekliyoruz. Özlem.
Gel, bir şey söylemek ister misin? Pijamalara geçilmiş. O zaman bir hoşça kalın de.
Bay bay.
Bye bye.
Baba susadım.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım daha uzun vizeleriniz olur diyorum. üç sene neymiş, size beş çıksın kardeş.
Çıksın. Aynen. Arkadaşlar.
İstikrarlı olun, güvenilir olun. Güzel güzel bütün bilgilerinizi açık açık insanların önüne sunun. Şöyle güzelce. <laughs> Bence bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Danimarka bizi üzmedi.
Teşekkür ederiz.
Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Aynen, çok güzel oldu bizim için.
Herkesin güzel seyahatleri olsun. Videoyu beğenmeyi, takip etmeyi unutmuyorsunuz. Yeni videolarda görüşürüz.
Sevgiler. Bye bye.